SinirÖtesi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orhan.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Arc Hero giriyoruz arkadaşlar. Hadi girelim Orhan.
Hadi girelim.
Hadi girelim hadi hadi.
Yolun açık, kılıcın keskin olsun sana.
Hadi inşallah.
Niye bilmiyorum.
Daha dün annemizin kollarında koşarken, çiçekli bahçemizin yollarında yaşarken.
Dilenciydik de biz az biraz.
<laughs>
<laughs> Yani bunun başka açıklaması olamaz.
Ya saçma çocuk şarkıları işte ya.
Milletin beynini sürüyor. Oğlum şarkılar mı sence daha saçma? Bu okullardaki kodlamalar mı?
Kodlamalarda mantık arama zaten. Ki kodlama genel olarak ezberlemem ya.
Anası mezar dikecekmiş.
Hep kafamı karıştırırlar kodlamalar. Anası ne yapacak bunu? <laughs> Anası ne yapacaktı diye aklıma gelmiyor.
Kiminin anası mezar dikiyor. Kiminin hocası çıldırıyor, birini öldürüp atıyor.
O ne lan?
Kimyada bir şeydi de unuttum.
Hı. He şu kimyager miydi neydi? Öyle bir şeydi.
O ne salak saçma kodlamalar.
Ondan sonra Türkiye niye gelişmiyor? <laughs> Bu kodlamayla Türkiye mi gelişir oğlum?
Türkiye'de oturdu kodlamayı mı bekler?
<laughs>
Oğlum ben bu kapıya gelince niye sen?
Ne oldu lan? Adam ışınlandı.
Beni bıraksınlar gideyim.
Nereye? Kiminin zoruna, kiminin hoşuna.
Ne? Ya hadi baba.
Daldım aralarına, bir ona bir ona yapıştırıyorum.
Ne alsam ne alsam ne alsam ne alsam.
Su.
Soğuk olsun lütfen.
Ilık olsun. Soğuk boğaz ağrıtır biliyor musun?
Yok. Ben terk edildim. Soğuk olsun.
He, ben de edilmedim. Çünkü terk edecek biri yok. <laughs>
<laughs> Valla beni de kesin biri etmiştir ya. Ha bende de yok ama.
Öyleli bile bir.
İlla olmuş.
Öyleli bile biri yok.
Ha. Anladım hocam. Bunu sevmiyorum ya. Tipi çirkin.
Ha, ha ben müptelasıyım zaten. <laughs>
Hayır tek tipi.
Lan oğlum. Dondum ya.
Bu ne la, öldü direkt.
Sana ne lan? Allah Allah.
Acı ikimiz oynayınca niye bu çarktan çıkmıyor?
Bilmiyorum ki, şu şeytanı diyorsun değil mi? Hay hay dur.
Ya o çıkıyordu ya kül çarkı çıkıyordu.
Aynen. Ne güzel.
Sistemin parası mı yetmiyor acaba ikimizi doyurmaya?
Valla beni doyurmaya <laughs> hiçbir sistemin parası yetmez de.
Ki keza bende de biliyorsun. Abi öl ya, sıkıldım, bunlar da sevmiyor. Evet müptelasın. Ne oldu lan sana?
Level up, level up, level up.
Oğlum
Ne oldu lan?
maddelerden ayrıldın direkt, soyutlandın az önce.
Az önce ben ışınlandım, öldüm lan.
Kapıdan girmeden önce de öyle bir ışınlandın oldu.
Senin internet kötü ve senin internetten açınca böyle oldu.
Benim internetim iyi. Bende sorun yok.
Çünkü senin internetin, sende sorun olmaz. Senin internetin bana sorun olur.
Nasıl olmaz? Geri zekalı. Yani buradan çık. Senden kork.
Dur oğlum, o kadar vurduk şimdi, gerek yok. Canım fulldü zaten, gittim can aldım mantıklı. <laughs>
Lan anam ışınladı beni adamların içine. Oğlum hareket ederken ışınlar anlarım da sabit duran adamı niye ışınlıyor?
İşte senin internet hacı, ne bekliyorsun ki? <laughs>
Senin internet acı. Modem Allah bilir nerede?
Ama modemle ne alakası var oğlum?
Bu kadar.
Türk Telekom'la alakası var.
Hayır, hem ondan alakası var hem aradaki mesafe.
Dünya üzerinde hiçbir yerde güzel çekmiyor Türk Telekom.
Yer altında mı denesek?
Ben denedim zaman. <laughs>
Ha. Ne oldu? Basıldık. Neyi? Uyuşturucu kullanıyormuş.
Tamam da bunun o konuyla ne alakası var? <laughs>
Mal yaparsan yer altında.
Ha, o ticaretler sadece yer altında mı yapılıyor?
Ne?
Ya.
Ay, hazır internet için yer altına girmişken satışa başlarsın.
Sizin ne satışı baba?
Bunun bana garezi mi var?
Müptelaymışsın.
Beni hedef alıyor şerefsiz.
Hedef tahtası mıyım?
Ha? Peki tahta mısın?
Evet.
Tahta tabii. Zoruna mı?
Yok lan, ben kalasım daha çok.
Olabilir. Sen de keressiz.
Yok be. Keresteliği bıraktık hacı.
Hatta sen de kütüksün. Senden bir halt olmaz. Yoğuntulmazsın.
Kütükten insanlar nice şey yapıyor biliyor musun?
Dur, nerede diyordu? Odun parçası dile gelse diyor.
Hiddet neymiş lan? Yıldırım metaforu alayım bari.
Hiddet. Hiç diyorum.
Hiddet ne demek ki?
Ne bileyim.
Lan oğlum senin internetiyim ben.
Ne oldu lan? Nasıl? Ne oldu?
Aşağı gidiyordum. Senin internet gitti. Yukarıya aldı beni. Öldüm.
Geri gelmiyor.
Yok. Taş bitti. Hak bitti. Yeniden doğdu hak.
Peki beni görebiliyor musun?
Evet.
Ay bak. Düğün devam ediyor.
O yüzden senin internetin ben.
Kes be. Düzeltirim maç arasında. Allah'ım ölüyorum. Nazarın değdi bana. Sen öldün diye bana niye nazar değdirdin? Gerçekten mi öldün lan?
He.
Sen o zaman mal.
Öl.
Bekle.
Bekliyor ya. Kimi bekliyor?
İnternet. Bilmem. İnternetimi bir düzeltem.
Sen vurma, dur ben vurayım bir saniye. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. HP desteği alayım. HP. <laughs>
İyi pi, ne haber? Allah'ım neydi lan?
Neydik ne olduk? <laughs> Neydik zurna olduk.
Ne?
<laughs>
Sen gitsen mi?
Kimin zoruna kimin?
Ben devam ederim. Sen git.
Lan oğlum seç. Nereye gideyim lan ben?
Ne bileyim. Bırak git.
Kime bırakayım?
Bu şehri terk et.
Peki.
Gidiyorum.
Saat 2:30 3 oldu.
O yatarken onu.
He doğru.
Buraları terk ediyorum.
İçimden doğdu şeref. <clears throat>
Ne seçsem? At.
Tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
Lan bu kendi kendine koşuyor mal. Sonra ve bir JJ oldu.
Hadi gideyim de şunları alayım. <laughs> İlk atılan taşla da vurulmak ayrı bir şey tabi.
Oo. Oğlum sen ne zaman vurulsam vuruldum desen beni de vuruyorlar bak. Var sende bir uğursuzluk.
HP desteği.
Bizim canımızı niye tam haliyle almıyor?
Vur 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 vur. Bilmiyorum ki. Şerefsiz.
Hadi köpek kıskanıyor bizi.
Hı hı. Kritik ustası yapayım bari. Şunlar gereksiz. Dakika başı kritik vurur.
Kritik şu son anda daha çok vurdu mu?
Direkt. Daha çok vurdu. <laughs>
Oğlum adam beni vuramıyor. Ben gidiyorum merminin üstüne atlıyorum.
O benden alıyor.
Taş gibi çocuk olduğum için tabii mermileri durduruyorum.
<laughs> Canlarımız çok güzel. <laughs>
Oh. 100, 100, 200, 100. Bakalım kaçta öleceğiz.
O ne lan?
Bunu da sev. Yok lan bunu artık sever oldum.
Ha ben de müptelasıydım zaten.
Çabuk ölüyor. Öylesin. Samet bu ben dövüyor, dikkat üstüne çek. Bunu da bunu da.
Ben niye öleyim oğlum?
Canım az.
Vatan sana canım feda. Ama tek sıkıntı şu. Sen vatan değilsin.
Vatanın arçı mısın?
<laughs> Vay lan, 40 canım kaldı. O da senin olsun.
Buradan kime mesaj gönderdiysen olsun.
Evet.
Ben bir vurmayın.
Her bir şey ağzımdan çıkan her kelimeyle sıçacağım değil mi ben şu an?
Batır batır.
<laughs> O zaman.
Ben oturdum senin yıkılışını izliyorum şu an.
Çünkü kendin gittiğin için
Şeyi söylemedin, onu da söyle. Ölüm ölüm dediğin.
ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için kahve ne dur o <laughs> farklı bir yere gidiyor.
Neyi göze almışsın?
Ne yapıyorsunuz lan? Aşağıda adamın üzerine üzerine gidiyor.
Ne bileyim. Kayboldu.
İyi cam bastım yine güzel.
Bu eli düzgünce bir oynayalım. Tek de bitirelim.
Olur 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 olur.
Abi vurman gidelim. Dünyanın sonuna doğmuşum.
16. seviyedeyiz lan daha.
100 tane miydi? Ha, bak şu an bitti. Hocam bir vurma.
Ben hadi 100 tane oyna yaptık kazandık diyelim. Ben onları şey yapmayı şey yaparım. <laughs> Bayağı açıklayıcı oldu yalnız.
Şeyini şey dediğin şey. Tabii. Oğlum adam sana saldırıyor, benim canım gidiyor. Ben başka yerdeydim.
Ben de.
Bir öleydik hayırlısıyla. Nasip de varsa
Evet.
o kadar.
<laughs> Öldüm lan. <laughs>
Ve ben cidden ölüyorum.
Ben öldüm. Yeniden diyorum.
Oh. Şakayı kaka yapmak.
Şakayı kaka yapma deyimini ete kemiğe büründürmüş hayvan. <laughs>
Sesini alamıyorum.
Şakayı kaka yapmak deyimini ete kemiğe büründürmüş diyor. Aldın mı?
Bende mi sorun var, ben niye? Beni duyuyor musun?
Evet.
Ben niye sen tam duyamıyorum?
Çünkü sen sorunlusun.
Ha. İyi, iki sorunlu bir araya gelmişiz.
Ne güzel. İlk defa fark ediyorum. <clears throat> İlk defa fark ediyorum galiba.
Aa.
Lan oğlum şu tarafa lan. Hadi gelmiyor mu?
Geliyor.
İki deli bir araya gelmemeliydik.
Da ölüyorum. Sesi düzelteyim derken ölecektim bak. Hadi sen beni koruya dur.
Onu ne olur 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 olur.
Ben bir sistemi düzelt.
Başka
Bir de limonlu soda verirsen sevinirim.
sistemi düzelt. Yok sen sistemi düzelt. <laughs>
Kes lan mal, ayar yapıyoruz şurada. Ya öldüm ya.
Acaba
İyi ki koru dedim.
lan ne yapayım adam üzerine üzerine geliyorsa.
Önüme geç, mermileri göğüsle böyle.
Mermilere göğüste. Evet ben gideyim mermilere göğüsteyim. <laughs>
Mermileri.
Ben mermilere göğüsleyeceğim.
Mermileri mi?
Hacı şu mermilere göğüslesene. <laughs>
Lan mermileri dedim gerizekalı. Sağ kulağına sıçtı. Acaba hangisi Osman Gültekin?
Ha?
Hı?
He?
Kim?
Kim?
Jong.
Kim Jong. Onu var mı?
Hı. Kalmamış be. Fakir bunlar. Erzak da alamamış.
Öldüm lan. <laughs>
Aga be.
Peki ünü var mı?
Bilmem. Kaç dakika olmuş? Baksana, ona göre ben de öyleyim.
20 dakika, 20-25 dakika falan oldu.
Çünkü biliyorsun yoksa ben ölmem. Giderim.
Tabii canım, tabii.
Ben ne zaman ölmem desem ölüyorum. Allah cezanızı versin size.
<laughs> Neyse diğer bölümde %90 öleceksin zaten.
Olmadı 30'da kendimi bırakırım. Tabii kalabilirsem 30'da. Kim beni öldürüyor la bu bölüm? Bu öldürür vallahi. Ulan hepsini yenip de örümceğe ölmek.
Sen daha yeni canın 95'ti, şu 130 vurdu. Canına hiçbir şey olmadı, arttı ağzına yani. <laughs>
Şey aldım, can aldım. Ya da ha gölge klon aldım.
Can abi.
Yok gölge şeysi aldım, canım arttı da. Şimdi yine vurdu. Gölgeler saldırın.
Yok öbür senin şey.
Şimdi boss beni bir yatır. Yok lan bu beni, bunu döverim. Bitsin diyorsan öleyim.
İş canım ya. Ya sen bilin ya aman.
Yok yani yoksa 100'e kadar gideriz, video sığmaz.
<laughs> Allah'ın sen gitsene.
Ya oğlum sana zahmet olmaz.
Ben keserim Allah'ın seversen sen git.
Olmaz. Ayıp. Bak ciddi diyorum, bilerek öleceğim ha. Sonra vay efendim oynayamadı.
Ölecek mi? <laughs>
Mal adama kafa attım, daha nasıl bilerek olsun.
Neyse o zaman.
Bitirelim.
Arkadaşlığımızı mı?
Yok onu daha sonra konuşacağız.
Tamam. <laughs>
Bir videonun daha onu bitirmeyi cidden düşünüyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı. Bitmiştir.